Şans kasası. Yeni
Bahis kapandı. Bol şans.
21 harika kaldık.
Casino UFO Ufuk kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Karar dayı.
Şöyle yapalım.
Kazan numaramız 24 siyah çift yüksek.
30 liralık masada gece.
3. kolun ikinci düzine TS bölgesinden tüm kazananları tebrik ederim.
Tek kağım tebrikler. Benim arka bahisimi tebrik ediyorum.
Son altı oyunumuzda 4 yüksek rakamdı.
Yeni turda hepinize bol şans.
Bu da bilginiz olsun.
Bilmiyorum ki dün kimler vardı, kimler yoktu.
Açıktır bahisler, tekrar buyurun.
Bahisler açık.
Rize Hanım'dır ya o kesme kartı as diyen.
<laughs>
Bahisler kuponuna bol şans.
Kapattık bahis, bol şans.
Hadi kardeşim kapattık.
Masada blackjack. Umarım kasada blackjack olur.
Ya şaka yapıyorum, o biliyor ya. O 12 12 diyor.
Aldık 19. Bu arada 5 kat yan bahisimiz var. Tebrikler.
Kazanan numaramız,
Olur.
Bak bak bak.
Olur hayatım olur.
bağırıyorum, <laughs> 0 yeşil 05 bölgesinden tüm
Buradayım. Buradayım diyor Ahmet Bey.
26 1 60, 21 31 60, 21 30 60.
kazananları tebrik ediyoruz. Son altı oyunumuzda 4 yüksek ve tek rakamlardı. Açıktır bahisler. Rize Hanım sıfır atmadan hiçbir yere gitmez. Mümkün değil. Beyler Bey, tebrik ediyorum bu arada.
O kız arkadaşın eli 20 sonra geldi mi?
Hocam buralara yeni
Hadi bakalım.
Abi bir geldim bir geldim ha.
turda bol şans.
Masayı bomboş.
Bahis kapandı.
Masayı boşalttık ya.
Bol şans.
Bahisler açık.
Kazan rakamımız 24 siyah çift yüksek. 3. kolun ikinci düzine TS bölgesinden tüm kazananları tebrik ediyorum.
Bahisler kupon bol şans.
Son altı oyunumuzda 4 yüksek rakamda açıktır bahisler.
Bu arada kesme kart kutusuyla oynayan sonra kart kutusunu değişiyoruz değerli oyuncular.
Riza ha var var. Burada rulette oturuyor şu an.
Masada blackjack. Umarım bu kez kasadan blackjack çıkmadı. 19 kaldık. 10 kat yan bahisimiz var. Batuhan Bey tebrikler kaldık.
Ahmet Bey, kızlarla mı oynamak daha zevkli yoksa erkek krupiyelerle mi?
12 kat.
Bahis kapandı. Bol şans.
Sizce?
Paket aldık.
Yani çünkü bizim çalıştığımız günlerde pek bayan arkadaş yok.
6 kazandı siyah
Ne alaka
Abi buraya
çift düşük
ama
geldik ya.
3.
abi?
Hep ya kız yok mu?
kolun birinci düzine Orphan Lines bölgesinden tüm kazananları tebrik ederim.
Kız yok mu?
Son altı oyunumuzda 4 siyah ve yüksek rakamlarda açıktır
O yüzden sordum.
14, 16 patlar kasa değerli oyuncular, kazanan tüm oyuncularımızı tebrik ediyorum.
bahisler.
Özel aklıma göre blackjack ve artı bahisçilerimizi özel olarak tebrik ediyorum. Yani turda yeni kart kutusuyla bol.
Bahis kapandı. Bol şanslar.
Direkt 26 ya. Direkt. Bu kadar.
Abi sesleri
Kazan
12'de olur.
kapatın ya.
numaramız 12 kırmızı çift düşük 3.
Rahatsız olmuyor.
kolun birinci düzine Zeroşpil bölgesinden tüm kazananları tebrik ederim.
Ortamında işten
Bahisler kuponu bol şans.
Son altı oyunumuzda 4 siyah ve çift rakamlardı.
kovulursun.
Bahis zamanı.
Çok kovulan var.
Kızlar tehlikeli efendim.
5 kat 8 tebrik ediyorum Sayın Blackjack.
Bizim Kurabiyen hep söyler.
Kazancınızı Sayın
Kızlar tehlikeli.
Yer. Sayın Blackjack. 20 kaldık. 5 15 kart altın aldık. Karda flaşla 5 katı 5 katı 8 imkanında tebrikler efendim.
Bahis kapandı, bol şans.
5 kat altın aldık. 16.
Kazan numaramız 32 kırmızı çift yüksek ikinci kolon 3.
Siktir. Siktir amına koyayım.
düzine sıcak sarhoş bir bölgesinden tüm kazananları tebrik ederim.
Kalmamız 13 kat kart son 6 kare efendim 16'da Sayın Sağ
Son 5 oyunumuzda 4 çift rakamda açıktır bahisler. Buyurun.
7 17 kart 16.
Evet. Haklısınız.
Ne düşünüyorsunuz konu hakkında?
Uşak, tekrar hoş geldin. Bomboş masa. Sohbet ediyoruz. Sohbet masası burası. Oradan bir çay alalım lütfen.
Bahis kapandı, bol şans. Aynen öyle yapacağım bu yaz sonra.
Zaten Bey yanan bahiste 5 kat blackjack kazandı.
Merak etmeyin.
Tebrikler arkadaşlar.
Öyle mi?
Tebrik ediyorum. Yeni turda bol şans.
Kazan numaramız 27 kırmızı tek yüksek 3. kolon 3. düzine ters bölgesinden. Tüm kazananlarımıza tebrik ediyorum. Son 6 oyunumuzda 4 çift rakamda bahis açıktır.
<clears throat> Yarın doğum gününe gidiyorum ya ben. Yarın sizlerle olamayacağım.
5 kartı 5 19 kalmadı. 17. Yeni gelen oyuncumuz hoş geldiniz.
Bahis kapandı, bol şanslar.
Sayın Haddi. Nasıl kaldı 15. Kasa 18 değerli oyuncular. 5 kat tebrikler arkadaşlarımız.
Ne işi?
Tebrik ediyorum. Yeni turda bol şans. Açık bahisler, yan bahisler, arka bahisler 16 efendim.
Kazan rakamımız 34 kırmızı çift yüksek 1. kolon 3. düzine Orta Lines bölgesinden tüm kazananları tebrik ediyoruz.
Ahmet Bey, Ahmet.
Son 5 oyunumuzda 4 kırmızı ve çift rakamlarda bahisler açıktır. Aynen öyle beyler bey.
Yeni hoş geldiniz. Hepinize bol şans.
Süper bir tahmincisi yaptınız ya.
Mimarlık.
5 kat papaz 10 eliniz karşı servis efendim.
İç tasarım yani.
5 kat flaşla tebrikler efendim.
Bahis kapandı, bol şanslar.
Karanlık oyuncu. Sayın Odin hoş geldiniz efendim. Bol şans.
Hayır.
Kaldı.
Kazandıran rakamımız
Dondurdum yani.
Efendim Seskor.
35 siyah tek yüksek ikinci kolon 3. düzine sıcak sarhoş bir bölgesinden tüm kazananları tebrik ederim. Son 6 oyunumuzda 4 kırmızı yüksek ve çift rakamlarda bahis zamanı.
Altı 15 kar efendim. 10 patlamak gelmiyor.
Hatta devam etmemeyi bile düşünüyorum.
Ne bileyim Ahmet Bey yani. Her zaman gibi. Kasa 17 kazananlar tebrik ederim arkadaşlarımıza özel olarak Enter'da bol şans.
Kapandı bahis. Bol şanslar.
Bu nasıl bu?
Bahisler.
Kazan numaramız 4 siyah çift düşük.
Bak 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 hareketlere bak.
Birinci kolon birinci düzine sıcak Voisinsu Zara bölgesinden tüm kazananları tebrik ederim.
Ne işi konuştun efendim bana? Ne iş yapıyorsun?
Son 6 oyunumuzda 4 kırmızı yüksek ve çift rakamlardı bahis zamanı.
25 katı olan kaçmış o Sayın Adem'i unutmayalım yan bahisleri tabii. Birinci kart 20 6 kat yan bahisimiz var Sayın Vatan, tebrikler tabii ki. Aldım kalmış.
Yaşar Şahin, hoş geldin. Yaşar Bey.
Bahisler kapandı, bol şanslar.
Bir kart 12 çıkarmak ister misiniz?
Maalesef.
Kaldı 3. Kart 10 çıkarmak ister misiniz?
Kazan numaramız 7 kırmızı tek düşük. Birinci kolon birinci düzine soğuk Boyzunsu Zara bölgesinden tüm kazananları tebrik ederim. Son 6 oyunumuzda 4 kırmızı ve yüksek rakamlardı. Açıktır bahisler.
Orada 2 arıyoruz. El 18 çıkarmak ister misiniz efendim?
Efendim, iyiyim efendim. Dinlenmek önemli, önemlidir.
Aldık 52 10 Çıkaran efendim kalabilir yine bir.
Bahisler kapandı, bol şans.
Kazandı bu değerli oyuncular. Bahisleri Deniz Bey Vatan'a tebrikler.
İş için gidiyorsunuz.
Sıcak rakamlarımız şimdilik 21, 4, 5, 35 ve 32.
Arkadaşları tebrik ediyorum. Yanında bol şans.
Oho, geziyorsunuz.
Soğuk rakamlarımız 26, 11, 7,
Bahisler açık yan
Hayat size güzel
17 ve 9.
marka bahisleri unutmayalım.
ya. Aydın, İzmir, Ankara.
Kazan numaramız 35 siyah tek yüksek. İkinci kolon üçüncü düzine sıcak Zaroşbel bölgesinden tüm kazananları tebrik ederim. Son 6 oyunumuzda 4 yüksek ve tek rakamlardı ve son 4 binlerde aynı zamanda Boyzunsu Zaro bölgesinden bir rakamlardı. Devam ediyoruz, açıktır bahisler.
Üçüncü kart kız 18 6 kat yan bahisimiz var. Tebrikler efendim. Aldık 14 kart. 21 hariç kasımız 11'e kart 19 kalmak ister misiniz efendim?
Bahisler kapandı, bol şanslar.
<laughs> Tamam, sormuyorum. Altuğ, hoş geldiniz.
Aldık aldık. Kart 12 çıkaran efendim 12'de.
Bol şans. 10-20.
Kart 16 karan efendim 16.
Kazan rakamımız 21 kırmızı tek yüksek, 3. kolon ikinci düzine sıcak Boyzunsu Zaro bölgesinden tüm kazananları
Kasası değerli oyuncular. Tebrikler Deniz Bey
Ne alaka?
tebrik ederim. Son 6 oyunumuzda 4
teşekkür ederim. Yanımızda hepinize bol
14.
yüksek ve tek rakamlardı ve artık son 5
14.
Bahisler açık unutmayalım yan bahisleri.
binlerde Boyzunsu Zaro bölgesinden bir rakamlardı.
İki katı kazanıyorsun, tebrik ediyorum.
Bahisler açıktır.
Tamam da niye 3 şehre gitmek zorundasınız? Ayrı ayrı şehirlere. Ya isterseniz ben sizi tutmayayım.
Bahis kapandı, bol şanslar.
Uykunuz var.
Üçüncü kart 5 14 elmas karan efendim 14.
18, yormayayım sizi yani.
Kalınız 15, kanınız 15.
Ve kazan numaramız 12 kırmızı çift düşük 3.
Beraberlik. Yani sizin başınız derde girmesi bu.
kolon 1. düzine Zaroş Bey bölgesinden tüm kazananları tebrik ediyorum.
Siz oraya herhalde tanık gibi gidiyorsunuz.
Son 6 oyunumuzda 4 tek rakamdı ve artık son 6 spinlerde bölgesinde Zara
Yoksa iş yeri sahibi olarak mı?
12, 13, 17
bölgesinden bir rakamlardı. Bahis açıktır.
Bu riski.
kazanan oyuncular, kazananları tebrik ediyorum.
Hoş geldiniz.
Harika bahçemizin özel olarak Enter'da bol şans. Bahisler
Şansınız bol olsun. Her ikinizin de.
Canşiko hoş geldin kanalımıza, bol şans.
Bahisler kapağında bol şans.
13.
Ve kazan numaramız 13 siyah tek düşük.
Fazla kaldınız.
1. kolon 2. düzine Tiers bölgesinden tüm kazananları tebrik ederim.
2'ye de 20. Beraberlik. Bol şans her ikinize de.
Son 6 oyunumuzda 4 düşük ve tek rakamlardı.
İkinci kat 3, 13 kat kaçırdınız karanın
Bizde bir söz var.
Bahisler açıktır.
karanın bahisleri.
Bela ile ilgili.
5 15 bakın. 15 karanın 15'te. Dalgalardan aldım. Ve saymam karanın 16'da.
Kapalı bahis bol şans.
Bahisler kapağında bol şans.
Kat. 15 15 karanın 15'te.
15
Ve kazan numaramız 12 kırmızı çift düşük 3. kolon 1. düzine Zaroş Bey bölgesinden tüm kazananları tebrik ediyorum.
Kırmızıları da 15 aldı.
Son 6 oyunumuzda 4 kırmızı düşük ve tek rakamlarda açıktır bahisler.
Olmaz olmaz.
Beşiktaş'ta.